Kanalımdan ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizler için arası çıtır kadayıflı çok lezzetli bir çikolatalı güllaç tarifi hazırladım. İlk kez benim kanalımda izleyeceğiniz bu güzel tarifin detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak güllacımızın ortasında kullanacağımız çıtır kadayıfımızı hazırlayalım. Bunun için uygun bir kasenin içerisine 200 mililitrelik bir su bardağıyla 1,5 bardak çıtır kadayıfları döküyorum. Daha sonra üzerine şöyle akışkan kıvamlı fındık kremamı da dökerek bu iki malzemeyi güzelce kase içerisinde karıştırıyorum. Ben fındık kreması kullandım. Sizler dilerseniz fıstık kreması ya da kakaolu fındık kremasıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. İlk olarak şöyle spatula ile bir karıştırdım ve sonrasında daha kolay karışması için parmak uçlarımla bu şekilde fındık kremasını kadayıflara yedirdim ve bunu bir kenara alarak artık güllacımın yapımına başlıyorum. Ben bu tarifimde toplamda 8 adet yuvarlak güllaç yaprağı kullandım. Öncesinde de kolay olması amacıyla güllaçlarımı şöyle önce ortadan ikiye, sonrasında da 4'e bölerek hazırladım. Güllaçları öncesinde bu şekilde kesip hazırladığınızda borcama dizmesi daha pratik olacaktır. Şimdi de sütlü şerbetimi hazırlıyorum. Tencerenin içerisine 6 su bardağı kadar sütümü döktüm ve üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde toz şeker ekliyorum. Ve sonrasında içerisine 3 yemek kaşığı olacak şekilde hazır çikolata sosunu ilave ediyorum. Ben bu tarifimde kakao kullanmadım. Hazır çikolata sosuyla yapıyorum. Böyle yaptığınızda lezzeti daha güzel oluyor. Güzelce karıştırdığım malzemeleri şimdi ocağımın üzerine alacağım ve ocak üzerinde kaynatmadan kaynama sıcaklığına gelinceye kadar sütlü şerbetimi ısıtacağım. Bu şekilde sütlü şerbeti ısıttıktan sonra içerisine 80 gram kadar bitter çikolata ekliyorum. Ve sütlü şerbeti ocaktan indirerek kenarda çikolataların da erimesi için güzelce bir karıştırıyorum. Söylediğim gibi sütlü şerbeti kesinlikle kaynatmayın. Aksi halde güllaç yapraklarınız hamur olur. Ben bugün kare borcam içerisinde tatlımı hazırlıyorum ve ilk olarak sütlü şerbetimden bir kepçe dökerek içerisine, sonrasında da güllaç yapraklarını yerleştirerek ıslatma işlemine başlıyorum. Güllaç yapraklarının her yerine gelecek şekilde sütlü şerbetimizi bol miktarda dökelim ki hiç kuru yer kalmasın. Sonrasında beklediğinde de zaten güllaç yaprakları sütün tamamını hemen çekmiş olacak.
Güllaç yapraklarını borcamın içerisinde dizerken de her yerinin eşit kalınlıkta olmasına özen gösterelim. Orta kısmı kalın oluyor, kenarları boş kalabiliyor. Bu yüzden şöyle kopararak da kenar kısımlarını güllaç yapraklarıyla eşitleyecek şekilde ayarlayalım. Ben bu tatlımda 4 tane güllaç yaprağını alt kısmına, 4 tanesini de üst kısmına kullandım. Şimdi 4 tane güllaç yaprağını bu şekilde sütlü şerbetle ıslattıktan sonrasında orta kısmına öncesinde hazırlamış olduğumuz fındık kremalı çıtır kadayıflarımızı yerleştirelim. Meşhur Dubai çikolatasından sonra bu çıtır kadayıflar her tatlıya girmiş durumda. Ben de bu tatlımda kullanarak farklı bir versiyonla sizlere güllaç tarifini sunmak istedim. Siz arasında çıtır kadayıf kullanmak istemiyorsanız eğer bu malzemeyi eklemeden direkt orta kısmına bu şekilde iri kıyım fındıkla serpiştirebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza ya da zevkinize göre bu tatlıyı şekillendirebilirsiniz. Böyle fındık kırıklarını da serpiştirmiş olduğum güllaç tatlısının üzerine şimdi kalan 4 tane güllaç yaprağını da dizmeye başlıyorum. Bu arada kenarda bekleyen sütlü şerbetiniz soğumuşsa biraz ocak üzerine alarak ılıtmanızı tavsiye ederim. Eğer sütlü şerbetiniz çok soğuk olursa da yine güllaç yaprakları bu şerbeti çekmeyecektir. Güllaç yaparken sütlü şerbetin ne çok sıcak ne de çok soğuk olmamasına özen gösterelim. Ben üst katını güllaçları sererken bu şekilde kenarda bir tepsinin içerisine sütlü şerbetimi döktüm. İçine batırarak yerleştirdim. Böyle yaptığınızda da ayrı bir pratik oluyor. Sizlere de fikir amaçlı göstermek istedim. Kalan sütlü şerbeti de güllaçların üzerine döktükten sonra üzerine bir streç film kapatarak buzdolabında tatlımı en az 3-4 saat kadar soğutuyorum. Bu arada kanalımda muhallebili güllaç tatlısı tarifi de mevcut. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Çıtır kadayıflı çikolatalı güllacım dolapta soğudu. Şimdi süsleme işlemine geçeceğiz. Ben üstüne sıcak çikolatayı bu şekilde serpiştirdim. Sizler de dilerseniz bu aşamada kakao da kullanabilirsiniz. Yine tatlınızın süsleme aşaması elinizdeki malzemeye ve tercihinize göre değişebilir. Ben bu şekilde sütlü çikolatayı da üzerine serpiştirdim. Bu arada beni tam da buraya kadar izleyenlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı ilk kez bu videom sayesinde izliyorsanız eğer ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Çıtır kadayıflı ve çikolatalı güllacı istediğiniz şekilde dilimleyerek servise hazır hale getirebilirsiniz.
Şöyle bir dilimi servis tabağına alarak da size yakından göstermek istiyorum. Bizler çok sevdik, çok beğendik. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.